Evet arkadaşlar. Herkese öncelikle iyi seyirler. Şu an ikinci şeye iniyoruz, tünele iniyoruz. İkinci tünel fazla bir uzun sürmeyecek. Videolarımız zaten dörder beşer dakika, bilemediniz on dakikadır. İnişlerimiz bu şekilde. Lütfen videolarımıza beğeni atmayı, sayfamıza abone olmayı unutmayın. Sizler için çekiyoruz burayı. Tabi bunlar daha başlangıç. Sizin dediğiniz bildiğiniz yerler varsa böyle Sinop çevresinde oralara da gidilir, görülür, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi zamanında nasıl yaptılarsa, bakın mesela burası az önceki tünel yukarısı. Burası aşağısındaki tünel. Bak az yukarıdaki tünele bakın. Bu hemen altında. Mesela on santim kalınlığı, on beş santim kalınlığı var duvarın ama aşırı sağlam. Mesela şu anda böyle bir duvar yapılmış olsa üstünden yüz kişi geçse direkt hemen göçer. Ama şimdiki üzerine asırlar geçmiş, hala devam ediyor. Burada inebildiğimiz kadar ineceğiz. Buraları nasıl açmışlar, nasıl etmişler, eski insanlara helal olsun diyoruz. Bakın buraları belediyenin işte iyiliklerini bilmiyor bizim insanımız. Bak çakmak gazı, diğer ismini bilmediğim şişe türleri. Bak burası da ikinci tünel. Burayı da kapatmışlar. Bunların Allah belasını versin diyeceğim şimdi, bir şey diyeceğim olmayacak. Güzelim tarihi eser yerlerimizi, tarihi yerlerimizi hep kapatmışlar. Göremiyoruz. Bu ikinci videomuz da bu kadar. Bilginiz olsun. Videoların devamı gelecek. üç dört diye devam edeceğiz. Bilginiz olsun. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tünelimiz şimdi yukarıdan tek tünel olarak iniyor. Birinci tünelimiz burası. Zaten bunları büyük ihtimal belediyenin yaptıkları eski zamanlarda. Hani belediye mi yaptı artık, kim yaptı, ne yaptı bilemem burasını. Bu aşağıya az önce baktık. Burası tünel iki idi. Burası tünel birdi. Bu taraf iki. Şimdi üçüncü bir tüneli gördük ve buradan devam ediyoruz. Bakalım. Sen şöyle tut abi şunu. Al. Ver, uzat. Şimdi az bir şey geçeyim sana, bir ışık tutsun. Heh.
Tutma, sen devam et.
Gel.
Lan ben
O dağların keçisi çıkıyor istediği gibi. Evet arkadaşlar, bu tünellerimiz bu şekilde devam ediyor. Boyabat Kalesi tünelleri. Belki merak eden olur. Belki görmüştür, insan korkudan girememiştir. Hani aslında dengeli olduğun zaman korkulacak bir durum yok. Bakın burası o dediğimiz tünelin sonu şu şekilde. Bakın burayı zaten belediye kapatmış burayı büyük ihtimal. Daha devam ettiği bir nokta var mı? Herhangi bir şekilde yok. Bakın şimdi şuradaki malzeme farkını varım mesela. Alt tarafı beton. Hani normal taş. Ama yukarısı o dediğim, az önceki dediğim beton harcından.
O yüzden buralar bayağı bir sağlam. Yani buralar şu an belki bizim kendi evlerimizden, hani deprem bölgesinde gördük ya, oralardaki bölgelerden daha sağlam yerler. Çünkü buralar bütün depremleri görmüş oldu. Hani bizim şimdi evimiz bir iki depremde yıkılıyor. Ama buralar şu anda bütün depremleri gördü. Yerler bayağı bir karışık. Sizin de bilginiz olsun. Şu anda mesela şu şekilde burası diğer taraf. Burası indiğimiz yer. Bu şekilde bayağı bir karışık yerler. Bilginiz olsun. Devamı gelecek videoların. Takipte kalın. Videoları biraz uzatırım, kısa olanları, uzun olanları kısaltırım. Bilginiz olsun. Beğeni atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Boyabat yöresi, Danişment hükümdarı Gümüştegin tarafından Türk idaresine katılmış, Selçuklu, Candaroğulları dönemlerinden sonra nihayet bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan döneminde Osmanlı hakimiyetine girmiştir.